Sorma ya. Taşıma halatları kesti.
Ulan alt tarafı bir işe gönderiyor seni Kadir. Dikkat etsene ya kendine. Allah Allah.
Selam gençler.
Selam.
Bir sütlü kahve alabilir miyim?
Tabii.
Oğlum dursana sen, elin kötü Kadir'im, ben, yap, ben yaparım, ben hallederim. Öyle antinli kuntinli kahveler yok bugün.
Yormayayım seni, aynı dili konuşalım dedim.
İyi yaptın, eyvallah, güzel yaptın.
Gülüm yok mu?
Kim?
Gülüm. Hani her şeyin sonuna ekliyorsun ya, al gülüm, buyur gülüm. Atla gidelim gülüm.
İyi. O zaman afiyet olsun gülüm.
Ee, maç ne oldu, kazandık mı yine?
Maçı kazandık ya. Üç tane attık, handikap oldu yani. Aktık gittik, böyle bir şey olamaz. Takım uçtu yani.
<laughs> Şaşırdım bak, bayağı totem oldum yani.
Vallahi oldun yani. Totem oldun. Güzel oldun.
Sen? Akşam yine maç var mı peki?
Ee, var. Akşam maç var. Olmaz mı ya? Her gece maç var. Yani üçüncülük var, amatör var, Şampiyonlar Ligi var, U E F A var. Her şey var.
İyi. Çıkışta görüşürüz o zaman.
Görüşürüz ya, eyvallah.
Ne oldu mazlum ya? Ne bu totemler motemler kardeşim?
Oğlum saçma sapan konuşma. Çek elini, bir şey yok. Ayağı uğurlu geldi işte. Totem yaptık o yani, bir şey yok.
Ha, ondan verirsin ya.
Ya oğlum yürü git hadi benim başımdan hadi. Bak ya, benimle uğraşıyor.
Bugün dünden iyi, yarın belki gökyüzü sızacakmış küçük penceremden. Öyle yine de ışık aramakla geçecek.